Ben vicdansız olduğumuzu düşünüyorum birçok konuda. Birçok konuda ahlaksız olduğumuzu düşünüyorum. Ben kul hakkı yediğimizi düşünüyorum. Ya bu ülkede ben hep uyanık olmak zorundayım. Niye biliyor musunuz? Çünkü herkes birbirini kazıklamaya çalışıyor. Kim yetiştiriyor bunları? Anne babalar ve öğretmenler. Sırada kaynak yapmakla övünen insanlar var. Torpille çocuğunu bir yere yerleştirmeye çalışan insanlar bununla gurur duyuyor. Kim yetiştiriyor bunları? Biz yetiştiriyoruz. Sen çocuğunu torpille bir yere yerleştiriyorsun. Yönetici oluyor. Ben yöneticiyim. Siz de yöneticisiniz. Birkaç tane aile geliyor, diyor ki apartmanımızın altında dükkan yapıldı. Oraya kolon kesildi. Biz şikayetçiyiz. Kesen sensin. Ben de izin vermişim. Diyorsun ki Ahmetciğim ben orada dükkan yaptım. Diyorum ki Hakan'cığım hiç öyle şey olur mu?
Ne demek?
Ayıp ediyorsun falan. Bak ben torpille gelmiş. Liyakat yok bende. Şey yok, vicdan yok. Ben çünkü ilkokulda kantinde sıraya girerken bile sırayı bozmuş bir çocuğum. Ve ben istediğim herkese her türlü saygısızlığı yapmışım. Annem babam bunu umursamamış. Annem babam şunu umursamış. Çarpmayı öğrendi mi? Testten başarılı oldu mu? Sınavdan yüz puan aldı mı? Biz bunları öğretmişiz çocuklara. Yani anne babalardan şunu diyorum. Benim çocuğumun matematiği iyi olsun. Takdir alsın. yüz puan alsın. Bir tane anne babadan da benim çocuğum ahlaklı olsun, vicdanlı olsun lafını duymuyorum ben.